Merhabalar, ee, şu an. Zürih'te otelin 6 salonundan çekiyorum bu videoyu. Ama hazır şu kaza giymişken, şu çok dert yandığım videonun esas konusundan bahsetmek istedim artık bu videoda. Bir partiki lazım lazımdı ona. Çünkü sadece şikayet etmişim ilk videoda. e, <laughs> Allah. Şimdi tabii ki bu videoda da nasıl e, bu kadar çok kitap okunurum e, sırrını açıklayamayacağım çünkü bunun net bir cevabı, net bir sırrı yok ama kendi yöntemlerimden bahsedebilirim. E, zaten zaman faktöründen daha önce bahsetmiştim yani ayda kendinize kitap okumak için ayırabileceğiniz zamandan yani her gün ne bileyim yolculuklarda işte e, İstanbul'da yaşıyorsanız özellikle bir yerden bir yere gitmek inanılmaz zaman alıyor biliyorsunuz ki. Oradan buraya, buradan oraya devamlı giderken kitap açıp okuyabilmek. Bilmiyorum bazı taşıtlarda kitap okuyamıyor. Ben de eskiden öyleydim. Şu an geçti o rahatsızlığı. Yolda kitap okumak, kitaba çok hızlı konsantre olabilmek gerektiriyor tabii ki. bu Eğer okuduğunuz şeye hızlıca adapte olabiliyorsanız, yolda kitap okuma alışkanlığı bir noktadan sonra inanılmaz gelişiyor. İlk başlarda zorlanıyorsunuz, adapte olamıyorsunuz ne bileyim dışarıdaki seslerden etkileniyorsunuz bilmem ne ama bir noktada o kurgunun içine girebilmeyi her kitaba geri döndüğünüzde o kitaptaki kaldığınız yerdeki duyguya geri dönebilmeyi otomatik olarak bedeniniz ve zihniniz öğreniyor. Bedeniniz asla öğrenmiyor, zihniniz öğreniyor. Ee, öyle otomatik bir kalıpla da e, bütün boş zamanınızı değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Yani boş zaman değil bu da çöp zaman. Aslında Tamam doğru formülü buldum gibi. Çok zaman değerlendirme işi bu biraz. Biriyle bir arkadaşımla alışverişe gidiyorum diyelim ki o reyonda bir şey denerken bile bazen kitabımı çıkarıp gizlice okuyorum. Bir 5 dakika 5 dakikadır arkadaş o 5 dakikada 5-6 sayfa okunur yeri geldiğinde. Sonra tabii en önemli bir başka faktör sizi içinde tutacak kurgular bulmak. Çünkü e, yani herkes de böyle her açtığında o kitaba geri dönemiyor. Bazen okuduğunuz kitap elinize yapışıyor. Aslında çok büyük bir şevkle başlıyorsunuz. İlk 15-20 safhayı heyecanla okuyorsunuz, sonra o kurgu soğuyor. İki gün o kitaba geri dönmediğinizde, sonra üçüncü gün döndüğünüzde artık o ilk aşkla başladığınız şeye geri dönemiyorsunuz, hatırlamıyorsunuz e, kitabı. Böyle durumlarda özellikle kitaba yeni başladıysanız, bilhassa önceki sayfaları geri dönmeniz inanın zaman kaybı gibi gelebilir ama tekrar okumak çok daha hızlı bir biçimde devam edebilmenizi sağlayacaktır. O 15-20 ise çok kalın değilse, e, okuduğunuz sayfa sayısı yani hatırlayamayacağınız kadar uzakta bırakmadığınız kitabı e, o eksik sayfaları ya tekrar okumaya çalışın ya da olan sayfaları hızlıca gözden geçin Yani sayfaların ortalarına bakarak böyle hızlı hızlı bu sayfaları hatırlamaya çalışın. Fragman, fragman diyorum, şey, özet izlemek gibi, bir dizinin özetini izlemek gibi yapabilirsiniz. Sonra e, hızlı okuma teknikleri var, bilmiyorum benim hiçbir zaman e, alakam olamadı ama bazı arkadaşlarım var, bir çeşit hızlı okuma kursları almış, hızlı okuma teknikleri öğrenmiş, o şekilde kitapları çok daha hızlı okuyabilen. Benim hem sindirme açısından hem de e, yani tekniği başarıyla uygulayamamam açısından e, başlarda bir denediğim merak edip ama yapamadım bir sistem o. E, onun etraflıca videoları YouTube'da da var. Hani çok eğer böyle aşırı çok fazla okumak isterseniz kitap varsa ve hızlı okuma tekniği öğrenmek istiyorsanız onlara bakabilirsiniz. Genelde böyle sayfaların tam ortalarına bakarak e, her satır okuma şeklinde bir teknik var, yaygın bir teknik. Ben onu işte bu dediğim gibi özet yani önceki sayfaları hatırlama işinde yapabiliyorum ama yani sürdürülebilir bir şey değil. Bir de kitaptaki kelimeleri böyle hızlı hızlı okumak gibi bir derdim yok. Biraz oburlukla da yan yana gelen bir, bir şey bu. Evet oburun kitap alma konusunda, okuma konusunda ama o kadar da değilim galiba. Yani bu hızlı okuma teknikleri işinize yarayabilir dediğim gibi. E, ayrıca şey olayı da var, e, yatmadan önce e, insanın zihninin en açık olduğu zamanlar garip bir biçimde kitap okumaya, bir kurgunun içine girebilmeye. Uyku öncesi ve uykudan hemen sonrası, yani uykudan sabah yeni ayıldığınız sürece zihninizin en parlak, en berrak olduğu, aslında tam olarak her şeyi yerlerine oturtamadığınız, e, okuduğunuz, izlediğiniz şeylerle rüyalarınızın iç içe girdiği o aralık var ya, o aralıkta e, eğer öyle bir vaktiniz varsa kitap okuyabilmek e, gerçekten okuduğunuz şeyse size inanılmaz bağlıdır o. E, sabahları böyle yeni uyandıktan sonra bir yarım saatiniz, bir 15 dakikanız bile e, ayrılabilirse kitaba. Ee, bu dediğim şeyi hissedebilirsiniz bence. Yani gerçekten o zihnin ayılması, o kurgu eşliğinde olunca okuduğunuz şeye de daha çok bağlanıyorsunuz bence. Yani Bunların hepsi, e, bu arada genel genel konuşuyorum da hepsi benim kişisel tecrübelerim. Hani bu konuyla ilgili etrafça bir araştırma yapıp söylediğim şeyler değil, kendi alışkanlıklarım üzerinden söylüyorum. Ee, sabah ayılmasını kitap ve kahve eşliğinde yapmak yani çok daha hem ayıltıcı oluyor, zihni ayıltıyor. Hem de dediğim gibi o kurguya sizi daha çok bağlıyor. E, gece yatmadan önce kitap okumak da çok faydalı. E, bence şey olarak faydalı artık yaşadığımız dünyada 2020'lerde e, telefona bakarak uyuyoruz. O ışıklara, o renklere böyle hani gözümüzü zihnimizi adapte ederek uyuyoruz ve o rüyalara uykuya bilinç dışına inanılmaz yansıyor ve leke olarak yansıyor yani çoğunlukla. E, ne bileyim telefonu kapatmadan önce bir gördüğünüz bir reels, izlediğiniz bir reels rüyanıza hükmedecek kadar, bilinç dışınızda dolduracak kadar yer Tabii ki bilinç dışınızda o reels'la hareketlenmiş şeyler olabilir. Mutlaka onlarla tetiklenmiştir ve rüyada da bir şekilde varmıştır. Ama bunu daha sakin bir şekilde yapmak, daha kendi iç dünyanıza yönelik bir kapı aralamanızı sağlayabilir. Belki günün geri kalanındaki tortuların rüyaya isketmesi etmesi mümkün olabilir. Yani daha rahat uyumanızı da sağlayacaktır. Böyle çok ayıltıyor insanı. Bazen işte o kaydırma sürecini abartınca uykunuz, mesela uykunuz varken uykunuz dağılıyor. Kitap okumak hem uykuyu getiren bir şey çünkü yatay bir pozisyonda çok hareketsiz tek bir şeye bakarak zaman harcadığınız için daha konsantre bir ritüel olduğu için uyku gibi tıpkı çok konsantre bir başka ritüelle bizi taşıyor. O yüzden o kurguyla birlikte çok heyecanlı bir şey okumuyorsanız tabii ki bir cinayet romandır, polisiyedir bilmem ne o kurgunun içinde sürükleyip gitmiyorsanız eğer daha sakin bir şey okuyorsanız gerçekten size yatıştırıyor. Çok hareketli bir şey okusanız bile bazen uykunuz geliyor. O hareketli şeyi bırakamayıp bazen sabahlayabiliyorsunuz. 15-20 dakikayla 2 saate kadar uyku öncesi süresini kitaba ayırmak bence epey faydalı. Ee, ne bileyim atıyorum 12.30'da uyuyan biriyseniz 11.30'da yatağa girerseniz kitapla e, size söz veriyorum <laughs> bir ay içinde bu düzen sürdürürseniz hem uyku düzeninizi, uyku kalitenizi e, arttıracaktır, hem kitap okuma alışkanlığınız inanılmaz arttıracaktır tabii ki. Ve kitap okuma sürenizi ve okuduğunuz şeylerin sayısını ve yani niceliğini de e, nitelik kadar arttıracaktır. Hem de gerçekten güzel bir alışkanlık yani zaten dijital şeylere inanılmaz maruz kalıyoruz gün içinde İşte televizyon, internet, telefon, o bu uyarıcılar, renkli ışıklı panolar gün içinde o kadar çok renkli ışıklı dijital şeylere maruz kalıyoruz ki zihnin daha ilkel daha böyle sadece nesnelerle bizim aramızdaki o bağı daha güçlendiren bir alışkanlık kazandırıyor bu ritüel. Tabii ki bu yani inanılmaz bir sır değil herkesin bildiği ve yapmaya çalıştığı da bir şeydir eminim. Ee, tabii bunları hep çok konforlu bir yerden söylediğimi unutmayın. Yani ne bileyim, çoluğunuz çocuğunuz vardır. Başka sorumluluklarınız vardır yatmadan önce. Sabah uyandığınızda tabii ki bir sürü meşgaleyle uğraşıyor herkes. Sabah uyanıp herkesten işe gidip akşam bütün o işin stresiyle eve dönerken bir de kitap okumaya vakit ayıramamak, bu düzeni böyle sağlayamamak, evet de bunların farkındayım. Ben bütün bu, bunların yanında yapılabilecek ufacık sürelerin de bu süreci, yani bunu yapmak isteyenler için konuşuyorum tabii ki, bu sürelerin de kullanılabileceğini düşünüyorum sadece. Ben en azından bu süreli yani daha mesaili çalıştığım dönemler olmuştu. O sürelerin içine mesela Metro'da benim ilgimi çeken türlerde kitaplar okuyarak, çok o şey dediğim başta söylediğim alışkanlığı kazanmıştım. 5 dakikaları 10 dakikaları kitap okumaya kullanma alışkanlığını metro ile işe gidip geliyordum. Her yılın 6 ayı festival zamanı. Ve o metroda yani bir noktadan sonra okuduğum şey ağlamaya sızlamaya bile başladım inanırsanız insanların içinde. Okuduğunuz şeyi sürdürebilme konusunda not alma işine gelelim. Ben kitapların altını çizerek okuyabilen biri değilim maalesef. Hatta şey bile yapamıyorum. Yani kitapları şöyle okuyorum bakın böyle okuyorum. Şöyle ve şöyle. <laughs> yani kitapları ayıramıyorum bile. Ya böyle millet cildini ayırır, ters çevirir, kapağını falan. çok imrenirim, çok özlenirim. Hiçbir zaman yapabildiğim bir şey olmadı maalesef. Ee, bir çocukluktan itibaren ya kıyamıyorum ya bir şey. O yüzden benim kitaplarım çoğu böyle okunmamış gibi durur. Yani tertemiz durur. altlarını çizmem. 40 yılda bir böyle. Yani gerçekten 40 yılda bir ama. Herhalde hayatım boyunca 3-4 kitabı altını çizebilecek kadar kıyabilmişimdir. O da gerçekten bir interaksiyona geçtiğim kitaplar için geçerli olabilir. Doğrudan hani bu kitabı üzerine çalıştığım kitaplar yani. Ama siz benim gibi yapmayın. Çünkü en imrendiğim okurlar hep kitabın altını çizen, işte postitlerle notlar yapıştıran, işte sayfaların e, belirteçler koyan e, okurlara çok özlemiyim çok imreniyorum çünkü e, o bir yasamıssız bırakıyor hem o kitapta yani kitap sonuçta e, bugünden yarına yok olacak bir şey değil nesiller boyunca taşınabilen bir şey e, sizden sonra gelen nesillere e, birinin yani o nesillere notlarınızı bırakmak bence özel bir şey. Ben böyle ikinci el kitaplar aldığımda altı çizilmiş satırlara özellikle ilgi duyuyorum. Yani birinin perspektifinden bir kitabı okumak da bazen çok zihin açıcı olabiliyor. Ya da o kitabın benden önceki sahipleri yani o kitabın içinde gezinen başka ruhların bana ne taşıdığı, bana ne getirdiği, hayatta böyle işaretlere, sürprizlere, işte bazen karşınıza çıkan bir cümlenin zihninizde açtığı bir yeni alana yürümekten hoşlan tıklarsanız, böyle şeyler önemli bence. Bunu hem şeyden de söylüyorum, kitapları hazmetme, anlama, idrak edebilme, o kitap içinde yolculuk edebilme meselelerinde de altını çizmek, notlar almak, o kitap hakkında bir kenara notlar yazmak da faydalı olabiliyor. Ne hissettiniz? Mesela bazı insanlar kitabın ilk sayfalarına ya da boş sayfalarına böyle kendi hislerini, notlarını, o kitabın onda ne bıraktığını yazar. Çok sevdiğiniz kitapları yıllar sonra geri döndüğünüzde, o sırada okurken ne düşündüğünüzü hissetmek açısından da önemli. Tabii bunlar benim uygulayabildiğim şeyler değil dediğim gibi ama çok imlendiğim şeyler. Ve yine okuma alışkanlığı, çok okuma işi ya da okuma işini sevmek, daha çok yapmak açısından insanı harekete geçen şeyler olduğunu düşünüyorum. Son olarak şunu ekleyeyim, kitap kulüpleri inanılmaz faydalı. Kendi arkadaşlarınızla kitap kulübü kurun. Yani bu çok faydalı. Aynı kitaptan alın mesela arkadaşlarınızla birlikte. Dört arkadaş ilginizi çekiyorsa ortak bir kitap bulun. En dandik kitap bile var. Dandik kitap bilmiyorum çok az var ama bence. Yani hiç böyle elinize mi yapışır? Yani şunu da yandan okuyayım dediğiniz ortalamanın altı bir kitap bile olabilir. O kitabı bir arkadaşlarınızla konuşmak, aynı anda okumak, belli bir deadline'ınızın olması. Mesela bir ay içinde o kitabı bitirip şu tarihte buluşacaksınız ya. O insana zaten o kitabı bitirme hissi veriyor. Kurgu dışı kitaplarda üzerine konuşacak çok şey daha olabiliyor. Kurgu kitaplarda. Alt metin okuyarak zenginleştirebiliyorsunuz o kitabı. Yani yazarlar biliyorsunuz yani bu bambaşka bir videonun konusu tabii ki ama e, kitapların alt metinlerini okumak ya da e, ana hikayede görünürde anlatılanların altında yazarın bazı detaylarla neyi nasıl işaret ettiğini buna hep konuşularak e, birbiriyle tartışılarak başka insanların başka şeyler gördüğü yerlerin uzundan tutarak ilerlenerek idrak edilebilen şeyler çok ufuk açıcı olabiliyor. Bu her türlü kurguya bakışınıza etkiliyor. Yani bir filmi izlerken de o filmde alt metinleri e, senaristin ya da yönetmenin e, çoğunlukla e, neden o görüntüyü o şekilde göstermeyi tercih ettiği açısından da düşünüp daha e, uzun uzadıya film okumalarına doğru seyahat edebileceğiniz bir yolculuğun kapısına ar aralıyor. Böyle şeyler hep sanattan zevk almayı, e, edebi metinlerden, işte filmlerden, dizilerden zevk alabilmeyi daha da arttıran e, şeyler. E, benim kitap kulümümü buyurun istiyorsanız e, Booker Book Club'da işte her ay bir kitap okuyoruz. Booker Book Club diye bir Instagram sayfası var. Oradan düzenli olarak ben paylaşıyorum zaten tarihlerimizi. çok güzel bir kulüp şeyimiz var. demirbaşlarımız. Her ay buluşuyoruz orada. 400-500 kişi oluruz en az. Canlı yayında buluşuyoruz. O kitabı konuşuyoruz. Ve her defasında da şöyle yorumlar alıyorum. Atıyorum ben vır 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 o kitap hakkında konuşuyorum ve kendimde hissettiklerim, işte satır aralarında en sahne gördüğüm şeyleri falan paylaşıyorum. Ee, ve şöyle yorumlar geliyor çok eğlenceli işte gidip bu jits'te puanımı arttırmaya gidiyorum şu an ya da işte e, tam tersi bir etki olabiliyor bazen e, ben insanların yorumlarından etkileniyorum ha öyle bakmamıştım falan gibi e, yani o kulüp alışkanlığını yaratmak uygulamak e, bu videoyu izleyen benim kulübe gelen e, dostlar da varsa onlar da e, böyle düşünüyor galiba çoğunlukla hep kulüpte konuşuyoruz kulübümüz ne kadar sevdiğimizi. E, yani kitap kulüpleri çok faydalı oluyor. Bir sürü insanın kitap kulübü var Türkiye'de. Ha bir de şeyi de ekleyeyim, kitap youtuberları inanılmaz arkadaşlar benim kitap merakımı arttırdı. Bakın son birkaç yılda benim böyle dev kitap okumama en arttıran şeylerden biri oldu. Bunu nasıl söylemeyi unuttum. E, Ebru Aykaç, İpek Badakçı, Özgür Sönmez, e, sayma özlemi, işte e, ne bileyim e, yabancı bir sürü youtuber var yani adını burada sayamadım. Bu arada bunu ayrı bir video yapacağım, dur tamam. E, ilk elden aklıma gelenleri e, sıraladım yani kronolojik olarak ama şey yapacağım. E, beni kitap okuma alışkanlığım kitap bağımlılığımı artıran kitap youtuberları diye bir ayrı bir video yapayım. Çünkü kitap okuyup o kitapların kendisindeki hislerini, kendinde yarattığı etkileri anlatan insanların videoları hem bağımlılık yapıyor çok garip bir bitimle. Yani ben Ebru Aykaç'ın kanalındaki yüzlerce videoyu böyle bir altı aylık periyotta yedim bitirdim mesela. Ve yani hayatımda en çok kitap aldığım dönemdi. <laughs> tabii ki burada da siz şahit olduğunuz 3 yıl önceden itibaren özellikle frekansı artan şekilde. Ee, inanılmaz faydalı oldu çünkü aşkla anlatıyorlar. Arkadaşlar kitap okuyan ve okuduklarını anlatan insanların yarısından çoğu belli gördüğünüz gibi. Siz de görüyorsunuz. Ben de dahil olmak üzere aklımı kaçırmış gibi görünüyor hepsi. Yani ve bunları e, de söylüyorum. büyük bir zevk. Bu işte çok şevklendirici ve ee yeni insanlarla da tanışmanızı sağlıyor. Yani başka insanların zihnine, dünyasına, hayatına ortak olursunuz. Ben bu saydığım isimlerin e, neredeyse hepsiyle fizikselde de görüşmeye başladım. Yani bir noktadan sonra şehirlerine gidiyorum. Orada buluşuyoruz. İşte kitaplar hakkında konuşuyoruz. Online olarak konuşuyoruz. Yani çok zevkli. E, dediğim gibi biraz deli işi ama. E, ama çok zevkli. Çok mutluluk verici. Dediğim gibi bunu ayrı bir videoda bahsedeceğim genç genç. Çünkü adını almadığım çok değerli bir sürü insan daha var. E, aşağı yukarı toparladığımı düşünüyorum. Çok yani... Biraz konforsuz bir video olmuş olabilir hem ses hem görüntü açısından ama güzel bir ışık buldum Zürich'te. O yüzden faydalanayım dedim bundan. Siz de umarım bu videodan biraz böyle ilham dolarsınız. Ee, Sıra harekete geçirir ya da bir şeyleri anlatabilmişimdir umarım kendi perspektifimden. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.